Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, bu hafta ailevi konular ön planda. Ayın da yengece geçmesiyle birlikte daha çok anaç olacağız, daha sahipleneceğiz, daha çevremizdekilere şefkatle yaklaşacağız. Evle ilgili konular gündemde olacak. Ve sevgili boğalar, sevgili boğalar, iletişim krizleri ön planda olacak bu hafta ama siz üstesinden geliyorsunuz. Daha konforunuza düşkün olacağınız bir hafta olacak. Sevgili ikizler, evet, Aralığın 3. haftası para ile ilgili konular, sıkışıklık, daha ödemeler gündeme gelecek. Hak edişler, belki sözleşmelerde yazan işte hak edişlerle ilgili düzenlemeler yapmanız gerekebilir. Sevgili yengeçler, geldik Aralığın 3. haftasına. Artık sene bitmek üzere ve halledemediğiniz birçok iş var. Bunları hemen hızlıca halletmeniz gerekiyor ve bu 3. haftada toparlamanız gerekiyor sevgili yengeçler. Enerjiyi yükseltelim. Sevgili aslanlar, çok zorlanıyorsunuz biliyorum. Aralık en zor aylardan biri sizin için. Yani diyeceksiniz ki 2024 çok hızlı geçti ama Aralık çok yavaş geçiyor. O kadar zor bir aydasınız sevgili aslanlar ama bunun sonu çok iyi olacak. Sosyal kelebek olacağınız bir hafta. Birikmiş planlar, söz verdiniz yapamadınız. Hep bu hafta böyle ard arda ard arda gelen davetler, sosyal ortamlar olacak ve bu size kendinizi çok iyi hissettirecek.